Örgütlenebiliyor mu? Yani emekliler yeterince örgütlenebiliyor mu'dan kasıt birisi kendi başına e, örgütlenmesinden bahsetmiyoruz. Yani onlara yol açacak, destek olacak e, birilerinin olması e, gerekiyor. Bu konuyu size sormak istiyorum. Sizce e, muhalefetin de bu boşluğu değerlendirilerek yıl sonuna atılmış olabilir mi emekliler? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, kesinlikle. Emekliler aslında emekliler adına e, çalışan ve adında emekliler bulunan e, üç tane şu anda dernek var ve bir sendika var. Maalesef e, emekliler adına adım atılabiliyor mu? Şu an için e, son derece pasif durumdalar. Hatta kendimiz de katalım artık. E, bizler de biliyorsunuz E Y T'lilerin de e, emekli kesimi olarak. E, gerçekten şu anda kimsenin itiraz ettiği yok. Sosyal medyada evet itirazlar var. Ama onun dışındaysa e, bir adıma zorlayacak bir e, oluşum gerçekleşmedi. Burada emeklilerle ilgili olan derneklere, çünkü bizim biliyorsunuz sadece E T D E R çatısı altında ve tüzüğümüzde emeklilikle ilgili olan e, mağduriyetimiz de var, emekliler adına mağduriyetimiz de var. Fakat sadece bunun için kurulan dernekler de son derece sessiz kaldılar. Bizler geride bıraktığımız e, mağdur arkadaşlarımızın da emekliliklerini aldıktan sonra topyekün bu iş için mücadelemize devam edeceğiz. Emeklilikle ilgili yedi bin beş yüz liralara sanki herkes razıymışçasına e, hiç sesi çıkmayan bir topluluk maalesef. İnşallah bundan sonra e, bir adım atılır.
Peki.
E, muhalefetin buna özellikle e, sesini yükseltmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Muhalefet de çok sessiz, emekli dernekleri de aynı şekilde son derece sessizler. E, bir ara e, tweet çalışmaları falan yaptılar. Onları e, Twitter'da gördüm. Fakat onun dışında e, herhangi bir adım atıldığına şahit olmadım.
Hı hı. Peki şöyle bir e, genel bir özet yapmak lazım. E Y T döneminde o kadar büyük bir kitle vardı ki ve bu kitle örgütlü şekilde hareket ediyordu. Beraber hareket ediyordu. Nerede ne söyleyeceğini, ne yapacağını, yani topyekün bir mücadele vardı. Sonrasında E Y T geçtikten sonra, E Y T çıktıktan sonra orada bu beş bin lira veya diğer meselelerle birlikte bir strateji uygulandı gibi geliyor bana.
Evet.
Nedir o? İşte bir kısmını dışarıda bırakıp bir kısmına hakları verip, hani bölerek, daha doğrusu böyle söylemek sanki daha doğru olur. Bölerek E, bunu daha sonra emeklilere de yansıttılar. Mesela neyden bahsediyorum? İşte yedi bin beş yüz lira alan, en taban aylık alanlara zam yaptılar, diğer emeklilere zam yapmadılar yeri geldi. Yeri geldi taban aylık alanlara zam yapmadılar, diğer emeklilere zam yapıldı. Böyle bir süreç yaşanıldı. Yani e, sanıyorum ki e, bu işle ilgilenenler de biraz bu konuda tecrübe kazanmış görünüyor ki e, yani biz bölersek, hani bir kısmını memnun edersek bir kısmını memnun etmezsek topyekün o tepkiden de muaf oluruz gibi düşünülüyor. E, yani bu bağlamda böyle bir stratejiyle gidiliyor gibi geliyor. Yani bu bu şekilde giderse de e, bu hani bir grup hep azınlık halinde kalacak. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu da sormak isterim size.
Murat Bey, bizim e, hep de değindiğimiz bir nokta aslında bu birlik olmak. Yani ben hakkımı aldım deyip kenara çekildiğimiz takdirde karşılarındaki gücü bölüyoruz. Onlar değil aslında, biz kendimiz bölüyoruz bunu. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Mesela memurlara biliyorsunuz seyyanen yapılan bir e, sekiz bin lira kadar bir e, zam oldu ve emekli devlet memurlarının gıkı dahi çıkmadı. Çalışana verdiler, çalışmayana vermediler. E şimdi biliyorsunuz beş bin lira e, bir sus payı diyelim biz ona. Sus payı gibi bir şey verilecek ve bir kereye mahsus verilecek. Bu yine çalışmayana verilecek. Çalışanlar yine burada çok sessizler. O nedenle biz e, az önce söylediğiniz taktik çok doğru. O şekilde bir uygulama yapılıyor belki ama bizler asıl yapılan taraf, bu uygulamalara maruz kalan tarafın sesi çıkmıyor.
Yani bu E Y T'de denendi bence. Hani bu tabii benim kişisel yorumum. beş bin verilmedi. Ee, orada genel o büyük tepkinin bir kısmı hafifletildi. Ee, diğer E Y T alanlar, yani emekli olanlar o mücadele sonrasında hatta Twitter'ını kapatıp giden çok fazla kişi gördüm.
Çok çok fazla oldu.
Ee, sonrasında o bölüm bırakıldı. Sonra aynı kişiler emekli maaşlarındaki problemle ilgili geri döndüler. E, sonrasında mesela taban aylığa çok yüksek zam yapıldı. Taban aylık alanlar o dönem çok bir şey söylemedi. Hani e, genellemiyorum ama ciddi bir kısım böyle bir tavır içerisindeydi. Diğer bir taraf, yani demek istediğimiz mesele şu. beş binle tutan bir metot sonrasında emekli maaşlarına da yansıdı ve bu şekilde devam ediyor. İşte şimdi çalışan, çalışmayan, belki yıl sonunda işte taban aylığı farklı bir şeye, kefeye koyacaklar. Prim e, yüksek alanları farklı bir kefeye koyacaklar.
Aynen.
Böyle bir strateji yürütülüyor. Yani bu nereye kadar gidecek böyle? Bu hani bunu uygulayanlar uygular ama ses çıkmadığı için bu uygulanıyor.
Kesinlikle.
Biraz da böyle bir durum söz konusu.
E Y T'de dediğimiz gibi emekli olup köşesine çekilen arkadaşlarımız yedi bin beş yüz liraya la-, razılar mı? Yani bel-, bu alacağımız ücretler zaten belliydi bizim Murat Bey. Emekli olduğumuzda biz yüz binler almayacaktık. Zaten bize verecekleri maaşlar belliydi. Oysa ki biz bu maaşların da emeklilik hayatımızı rahat bir şekilde idame ettirebilmek adına intibak ve aylık bağlanma oranları da mücadelesi veriyorduk. Fakat emekli olan arkadaşlar çoğu mücadeleden çekildiler. Evet, yorulmuş olabilirler. Ee, onda da haklılar. Çok uzun yıllardır verilen bir mücadele var ortada. Fakat burada tüm haklarımızı almadan ve geleceğimiz olan çocuklarımızın yaşam standartlarını belli bir seviyeye geldiğini görmeden de bu mücadelenin içinden çekilmek gerçekten bizim çocuklarımıza yaptığımız özellikle en büyük kötülük olacak. Böyle bir yapılan mücadelede, çünkü bizler mücadeleyi öğrenen taraflarız. Nasıl, ne şekilde mücadele edileceğine artık bizler e, bu şekilde yoğrulduk, geldik mücadelenin içinde ve bunu biliyoruz. Bu şekilde bilen insanların bırakması da çok kötü.
Mesela bir izleyicimiz demiş ki E Y T sürecindeki E Y T sürecindeki e, motivasyonu tekrar yakalayamadı emekliler diyor izleyicimiz mesela. Bu motivasyonu kaybetmenin sebebi yorulmuşluk mudur?
Kesinlikle doğru söylüyorlar.
Yoksa yani nasıl yorumluyorsunuz? Siz nasıl görüyorsunuz? Sürekli içinde olduğunuz için hani ben de yayınlarını yapıyorum ama e, farklı bir açısı da olabilir. Çünkü yani bu önümüzdeki süreçte çok büyük dert olacak bir problem. Yani tek tip emekli maaşına doğru gidiliyor koşar adım.
Tabii ki.
E, seçimden sonra sanki bunu daha da şiddetli göreceğiz gibi görünüyor. E, bu motivasyon kaybının sebebini sormak isterim size.
Aynen öyle. Ee, burada bıkkınlık var, yorgunluk var, evet. Ama asıl olan haklarımızın neler olabileceğini bizler tam anlamıyla sanırım e, ya anlatamadık. Ya arkadaşlarımız bana bu kadarı yeter deyip e, mücadeleyi bıraktılar. Oysa ki biz e, E Y T mücadelesinde zorlandıklarında neler yapılabileceğini gördük. Daha bundan sonrasında da yapabileceklerini biliyoruz. Bu mücadeleden e, çekilmek gerçekten kan kaybı oldu. E Y T'liler adına da kan kaybı oldu. Emekliler adına da kan kaybı oldu. Oysa ki bizler e, şu andaki emekliler derneklerine göre çok daha genç bir e, kuşağız ve bu sosyal medyayı kullanabilen, bu mücadeleyi verebilen e, kişileriz. Bizlerin emeklilere daha burada desteğimiz gerekiyordu. Emekliler adına da mücadelemiz gerekiyordu. Ama maalesef ki emekli olan arkadaşlar e, yedi bin beş yüz lirayı kendilerine hak görerek e, kenara çekilmeyi tercih ettiler. Ama e, Bir iki ay içinde, yani yılbaşından sonra bu mücadelenin emekliler açısından da ben çok daha bir e, motivasyonla devam edeceğine inanıyorum. Çünkü yılbaşındaki zamları gördükten sonra da arkadaşlar e, geçim sıkıntısını yaşadıklarında tekrar bu mücadelenin içine girmeyi kendilerinde hak görecekler.